Arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta asansör modu nasıl yüklenir gösteriyor size. Buna giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buna giriyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar girdik değil mi? Şimdi buradan giriyoruz. Arkadaşlar ben bu dünya şimdiden aldım arkadaşlar. Bak bunu yüklüyoruz arkadaşlar. Bunu yüklüyoruz arkadaşlar. Şimdi zaten arkadaşlar Minecraft'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft'ımız açılıyor. Arkadaşlar. Bu arada like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar başka ikinci videoda gelecek arkadaşlar tabii ki. Saat tam 7'de arkadaşlar. Orada bu oyunu nasıl uygulamayı nasıl yükleyeceğini gösterecek kardeşim yani. Arkadaşlar tabii ki. İşte onu aslında göreceksiniz. Hadi bakalım. Giriyoruz. Basıyoruz arkadaşlar buraya. Tabii ki ben oraya mod koymuştum. O yüzden öyle. Arkadaşlar böyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Böyle dünyamız burada değil mi? Siz arkadaşlar alırsınız, bakarsınız dünyamıza. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.